Evet sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, sevgili izleyenlerim. Şu an e, Bulgaristan, Romanya ve Macaristan, Slovenya, İtalya gezilerimiz devam ediyor. Şu an yolculuğumuz devam etmekte olup istikametimiz İtalya. Evet sevgili dostlar, sevgili izleyicilerim, şu an Romanya'dayız. Romanya otobanı böyle bu şekilde Türkiye'den giriş yaptığında evlerle iç içe olup e, Romanya'yı şu an geçiyoruz. Yeni giriş yaptık. Hava çok e, bulutlu, soğuk. Şu an Romanya'da iki derece. Hava soğukluğu iki derecede. Evet, gördüğünüz gibi Romanya otobanı da böyle bir otoban. Görüyorsunuz. Tabi buna otoban denirse ücretli geçiş burası da. İyi günler diliyorum. Tekrar geleceğim. Tekrar beraber olacağız. Ee, Romanya'da yol almaya devam ediyoruz. Evet, e, görüyorsunuz e, kar yağmaya başlamış Bulgaristan'a. Baya bir kar var. Tepelerde daha yoğun karlar. Ama yollarımız temiz, şükürler olsun. Tabi ileride ne olur bilemeyiz. Ee, şu an e, yolculuğumuz devam ediyor. Romanya'ya giriş yapmak üzere şu an Bulgaristan topraklarında seyir halindeyiz. Sizlerle birlikte gezeceğim. Sizlerle birlikte bu Avrupa'nın kışını tespit edeceğim. Sizlerle birlikte yol alacağız inşallah. Allah kısmet ederse bugün Romanya'da konaklayacağız. Yarın Macaristan ve Slovenya'da olacağız. Pazartesi günü inşallah İtalya'da yol almış olacağız hep birlikte. Şimdiden sizlere hayırlı günler diliyorum. Hayırlı cumalar.